Merhaba arkadaşlar. Öncelikle Ustam Var kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere benzinli tırpan çapa makinası, yani benzinli tırpana çapa makinası takmayı e, ve benzinli tırpana çapa makinası alırken, hani aparat alırken bir şeyler sürmek için e, nasıl almanız gerektiğini, e, neye göre almanız gerektiğini anlatıyorum bu videoda. Ve çapa makinası nasıl iş yapıyor? Toprakta iş yapıyor mu? Sert toprakta iş yapıyor mu? Veya e, nelerde kullanabiliriz? Nasıl yerlerde kullanabiliriz? Bunları da toprağa sürerekten çektik. E, sizin için hazırladık. İyi seyirler diliyorum. Bize destek olmak için abone olup like atarsanız çok seviniriz. İyi seyirler. Videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu bizim e, tırpanımızın uç kısmı. Tırpana çapa aparatı alırken benim tırpanıma uyumlu mu uyumlu değil mi bilmek için, anlamak için e, bu kısımları ölçüp, yani uç kısmı kaç frizeli ve boru kalınlığı ne kadar, bunları ölçüp ona göre sipariş vermeniz gerekiyor. Şimdi size nasıl ölçmeniz gerektiğini ve e, tırpan çapa aparatı alırken nelere dikkat etmenizi anlatacağım. Öncelikle şurayı bir sökelim. Evet arkadaşlar, şu vidaları, iki vidayı söküyorsunuz. Başlığı çıkarıyorsunuz. Kutunun içine de geri kaçtı. Bu kaç frizeymiş mesela arkadaşlar, bakalım. Şuradan gelip kaç diş olduğunu sayıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz frize. Ucunun diş, dişi, yani şöyle daha net göstereyim. Ucunun dişi, dişlisi dokuz. Evet arkadaşlar, uç kısım sizde dört, beş veya kare şu bölüm ona göre çıkacaktır. Burayı söküp bunu saymanız lazım öncelikle. Sonra da elinize bir şöyle kumpas alarak da şu hortumu bölümü ölçmeniz gerekiyor. Şöyle güneş geliyor. Kaçmış bizimki? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, yirmi altı. Şurası yirmi altı milimmiş. Yani biz sipariş verirken yirmi altı milim boru kalınlığı, frize dokuz dişli, uç kısım dokuz frize dememiz gerekiyor. Yani şunun adı frize.
Frize dişli diye de geçiyor. dokuz dişli veya dokuz frize demeniz gerekiyor. Burayı ölçüp ona göre e, tırpan çapa aparatını sipariş vermeniz gerekiyor. Buranın sökülümü çok kolay. İki tane vida yardımıyla söktük. Siz de çok rahat sökebilirsiniz. Dişli içindeki şu şekilde. Şu diş uçlarını sayıyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan göstereyim. Şöyle kamerayı yaklaştırayım. Şu dişler var ya. Şunları bir, iki, üç diye şu dişlilere, boşluk mesafelere, şu dişli kısımlarını tek tek sayıyorsunuz. dokuz frize yirmi altı milim bir boruymuş bu. Evet. Burayı ölçüp sipariş vereceksiniz. Şu boru ve bunu sayacaksınız. Evet arkadaşlar. Toprak e, kurak sert yerde biraz daha işlemi az, yani bayağı bir uğraşıyor. Sert toprakta e, gerçekten çok zorluyor tırpanı. O yüzden arkadaşlar süreceğiniz yer yumuşak olması gerekiyor. Domates dibi veya mısır dibi ne sürecekseniz, böyle küçük sebze meyve tarzı yerleri sürecekseniz, çapalayacaksanız bu tırpan aparatıyla e, çok sert olmaması gerekiyor. Yumuşak bir toprakta iş görür yani alırken ona dikkat etmeniz gerekiyor. Çok sert bir taşlı toprağa işlem yapamazsınız. Çok fazla işinize yaramaz. Evet, videoya devam ediyoruz.
İsmail, pamuk olması lazım burada.
Ne?
Pamuk pamuk.
Burası sert. Ha böyle olacak toprak.